Merhabalar. Efendim, e, BAYSALTV mutfağında bugün ne var? Arpa şehriye çorbası var. Tavuklu. Tavuk suyuyla. Tereyağıyla. Ay şurayı da açayım da. Heh. Ay ocağı da çok sildim efendim. Gerçekten. Evet görüyorsunuz. Hı. Ocağı tertemiz yaptım. Vallahi sildim ettim yani. Şu anda da çorbam kaynıyor. Arpa şehriye. E, bulaşıkları da yıkadım efendim. Görüyorsunuz tertemiz. Evet. Görüyorsunuz efendim bulaşıklarım tertemiz. Dün yapmış olduğum biber dolması efendim. Sonu kaldı. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Biber dolması efendim. Yeni bir ketil aldım. İçine domestos koydum. E, limon suyu koydum. Ve semaver biliyorsunuz. E, bunu da yeni aldım efendim. Ketil bu. Yani güzelce hijyenlik açısından temizleme amaçlı ne yaptım? İçine limon suyu, domestos koydum. Evet. Ee, bir de şey koydum. E, cif. Cif koydum efendim. Yani bekletiyorum. Tertemiz olacak efendim. Görüyorsunuz. Bu semaver, bu da ketil.
Evet efendim, burada ne yapmışım? Ee, nohut. Nohutu suya ısladım. Ama bir gün bekleteceğim. E, fakat şunu da e, size öneriyorum. İçine iki adet küçük kesme şeker koyun ki nohut daha güzel böyle kıvama gelsin. Şu an ben suya koydum, görüyorsunuz kavanozda. Yeni koydum efendim. Bu da benim kahvem. Bundan sabahları bir bardak içiyorum. Genelde Nescafe içiyorum. Bundan da bir bardak böyle güzel şöyle fincanda. Efendim bunlar da bulaşık süngeri, el bezi, e, tel. Yani şimdi e, ne yapıyoruz? Tabi bunların içerisine efendim şöyle deterjanı zaten koydum. Siz de koyun efendim. Burada ne var? Burada da evet yine güzel Domestos. Yani yağını alır, pasını alır. Evet şu anda açtım efendim. Görüyorsunuz. Böyle bu şekilde heh, koyuyoruz. Ve bekletiyoruz efendim. Ve efendim hangi e, şeye geldik? BAYSALTV mutfağında tabii ki refleks yaş mama, birisi Aruşka'nın, birisi Bestami'nin. Az sonra göreceğiz efendim refleks yaş mamayı. Bunlar da efendim e, beslediğim iki tane can.
Dört ayaklı ama siz iki ayaklıdan korkmuyorsunuz. Benim dört ayaklı olan patilerime o kadar şeyler e, gönderiyorsunuz. Tarım Orman Bakanlığı vesaire gönderiyorsunuz. Bundan dolayı çekim yasak. Yani. Ama her şeye rağmen yine Sibel Baysal köpüşlerine ne yapıyor efendim? Refleks mama veriyor. Buyurun. Siz de Tarım Orman Bakanlığı vesaire malum şahısların ihbarını artık size bıktınız, doğru diyecek bir şey yok efendim. Siz de e, tutanak tutunuz, doğru söylüyorsunuz. Evet. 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 E, efendim e, o şahıslar hakkında, malum şahıslar hakkında zaten buraya gelen sağlık görevlileri gerek e, Orman Bakanlığı vesaire tutanaklar tutuldu, işlemler yapıldı efendim. O şahıslar, malum şahıslar hakkında. Evet, bu da benim köpeklerimi Aruşka'yla Bestami efendim.